How many years you are blind something?
When we were, we were born.
We was born. Başka bir parfümcü varmış. Ayşe Hanım'a doğum günü hediyesi. Vanilya kokulu. Parfüm.
Okay. How can I uh,
Smell. Koktu mu aşkım?
Baksana güzel aslında. Aslında ablam bunu çok sever.
Evet.
Sekiz.
O zaman niye zorluyorsunuz bizi? <laughs> İyi günler. İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler. Teşekkür ederiz her şey için.
Sağ olun. Evet, burası Türklerin yoğun olduğu bir yermiş ama kahvaltısı çok güzel değil mi?
Evet, Damak Restoran. Bayıldık vallahi kahvaltıya.
Allah sağ olsun.
Bakmadı. Görme engelli vallahi.
Niye şaşırıyorsun ki?
Ne bileyim.
Ha, merhabalar. Biz
Biz de görme engelliyiz de o yüzden şey yaptım.
So, okey.
Türkiye'den geldik de.
Buyurun, evet.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Ee, teşekkür ederiz.
Biz de iyiyiz. Ee, öyle şey, karşılaşınca şaşırdım ya, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ben de
İki günlüğüne geldik biz.
aha, ben de gören körlerden zannettim.
Ha, yok yok.